Arkadaşlar merhaba. Şu anda videoda görmüş olduğunuz yer Marmaris'te bulunan Kleopatra plajı. Efsaneye göre Kleopatra zamanında kendisi için hazırlanmış olan bu plajda yüzüyordu. Plajdan size biraz görüntü paylaşayım. Plajın en önemli özelliği altın sarısı kumundan gelmekte. Tabi bu kumun suda olması da gördüğünüz gibi suya da değişik bir renk veriyor. Yani suyun dibini görebilirsiniz. Su çok berrak ve temiz. Buraya geldiğiniz zaman mutlaka uğranması gereken yerlerden diyebilirim. Plaj küçük bir yer ama zevkli bir yer diyebilirim. Buraya nasıl geleceksiniz? Buraya iki türlü gelebilirsiniz. Birincisi Marmaris'te buraya tur yapan tekneler var. Bu teknelerden tur satın alarak buraya gelebilirsiniz. Tabii bu turlarla geldiğiniz zaman plajda belli bir süreniz var. O süre içerisinde plajda yüzüp çıkmanız gerekiyor. Muhtemelen bir saat diye biliyorum. Ben hiç turla gelmedim buraya. İkincisi buraya Marmaris'te bir yer var. Teknelerin kalkıp buraya geldiği bir yer var. Ben özel aracımla oraya kadar geldim. Oradan tekneye binerek buraya geldim. Bu şekilde geldiğiniz zaman bir süre sıkıntısı yok. Ben 11-12 gibi geliyorum. Akşam 5-6'ya kadar kalıyorum burada. Güzel bir vakit geçirebilirsiniz. Yalnız buraya gelirken yiyeceğinizi ve içeceğinizi yanınıza almanızı tavsiye ederim. Lakin burada yiyecek ve içecek satan bir yer var. Büfe. Şu an karşınızda görüyorsunuz. Yiyecek bulamayabilirsiniz burada. İçecek var ama yiyecek bulamayabilirsiniz. Üstelik yiyecek ve içecek bayağı bir pahalı. Dolayısıyla yanınıza yiyecek ve içecek getirmenizi tavsiye ederim. Plajı da görüyorsunuz. Harika bir plaj. Suyu çok güzel ve temiz. Duş alma yerleri var. Can kurtaran gördüğünüz gibi karşıda plajı gözetliyor. Şezlonglar ücretsiz veriliyor. Plaja girmek ücretli. Ondan da biraz bahsedeyim. Eğer müze kartınız varsa ve geçerliliği bitmemişse müze kartınızla ücretsiz plaja girebilirsiniz. Plaja giriş kısmı normalde giriş ücreti normalde 75 TL. Plaja girdiğiniz yerde müze kart alabilirsiniz. Müze kart 60 TL. Bir ofis açmışlar. Oradan isterseniz direkt müze kartı satın alıp müze kartınızla girebilirsiniz. Ben de öyle yaptım. 75 TL vermektense bir müze kartı çıkarttım. 60 TL vererek hemen zaten 2 dakikada hazırlıyorlar kartınızı. Bu kartla buraya giriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda bu kartla Türkiye'nin her yerinde bir yıl boyunca ziyaret yapabilirsiniz. Bu plajdan aktaracaklarım bu kadar. Gördüğünüz gibi. Plaj ile alakalı sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sorularınıza yanıt vermeye çalışırım. Bu arada şu görmüş olduğunuz tahtadan yapılmış bir yol var. Bu yolda ileri doğru gittiğiniz zaman eskiden günümüze kadar gelen bir antik tiyatro var. Birazdan oraya da gideceğim. Daha önce bir sefer gelmiştim ben buraya. Görmüştüm orayı. Belki ilerleyen süreçte bir videoda oradan çekebilirim. Tarihi bir yer. Buraya geldiğiniz zaman mutlaka ziyaret edip gezmeniz gereken bir yer olduğunu düşünüyorum. Şimdilik videomu burada sonlandırıyorum. Umarım merak eden arkadaşlar için yararlı bir video olmuştur. Teşekkürler.